Bahanelere sığınmak yok. Mülakat Anıları. Yazan ve seslendiren Esra Kapılı. Herkesin iş arama sürecinde mülakatlarla ilgili unutulmaz anıları vardır. Ben de hayatım boyunca asla unutamayacağım birkaç mülakat deneyimimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Gıda teknikerliği mesleğinden insan kaynakları mesleğine geçmeye çalışırken İstanbul'da farklı bir işim olduğu için bir gün Avcılar Çarşısı'nda alışveriş yaparken telefonum çaldı. Beyoğlu tarafında bir firmanın danışmanı mülakat için arıyordu. Telefonda ön mülakat görüşmesi yaptıktan sonra iş yerine akşam saat on yediye kadar gelip gelemeyeceğimi sordu. Bir sonraki iş günümde gelebileceğini belirtmeme rağmen o kadar ısrar ettiler ki en sonunda kıyafetimin uygun olmadığını söylemek zorunda kaldım. Hiçbir mülakata kot pantolon ile gitmemiştim ve bu yüzden gitmekten imtina ediyordum. Durumu telefonda görüştüğüm bayana ifade edince bunun kendileri için önemli olmadığını, on yediye kadar beklediklerini, adres bilgisini de birazdan göndereceklerini söyledi ve kapattı. Avcılar'dan Beyoğlu'na on dörtten sonra ucu ucuna mülakatın olduğu iş yerine varabilmiştim. İstanbul'un o zamanlar ulaşımının kolay yollarını bilmiyordum. Mülakatta önüme bir sınav kağıdı verdiler. O koşturmacadan sonra soruları bir güzel çözüp danışmana teslim ettim. Teslim ederken lütfen kusura bakmayın, ben bugün İstanbul'a farklı bir işim olduğu için gelmiştim. Normalde hiçbir mülakat görüşmesine giderken kot pantolon giyip gitmem dedim. Danışmanın cevabı beni çok şaşırttı. Kızım, kıyafet hiç önemli değil. Önemli olan senin sınav kağıdındaki cevaplar ve sen tüm soruları bir güzel de çözmüşsün dedi. Mülakatımın sonucu bir hafta sonra belli oldu. Sonuç olumsuzdu. İki kişi beğenilmişti ve onlardan biri bendim. Tek farkımız diğer kişinin o meslekte deneyimi olan, insan kaynakları alanında da çalışmaya devam eden biri olmasıydı. Ben ise mesleğe yeni adım atacak biri olarak sınav kağıdım doluydu. Mülakattan neden elendiğimi o zaman değil, yıllar sonra öğrendim. Aynı danışmandan benim çalıştığım firmanın destek aldığını öğrendim. O danışman insan kaynakları mesleğinde çalışan, hemen herkesin tanıdığı, ben de her zaman yeri ayrı olan kıymetli üstadım Musa Çakmakçı'ydı. Musa Bey'i arayıp kendimi tanıttım ve aklımda kalan o soruyu sordum.
İki kişi arasından niye ben elendim? Musa Bey o kişinin fiili olarak bir yerde çalıştığını ve işin içinden biri olduğunu, benimse bilgim olmasına rağmen işle ilgili deneyimimin olmadığını söyledi. Yani elenme sebebim bilgimin olup deneyimimin olmamasıydı. Bu tür deneyimler ilk mezun olduktan sonra meslek değiştirme kararı aldığınızda karşınıza çıkabilecek durumlardır. Ancak ben ne olursa olsun vazgeçmedim. Her mülakat deneyimini avantaja çevirerek yol aldım. Her mülakatımın olumlu ya da olumsuz olması durumunda sonuçlarını ve benimle ilgili düşüncelerini öğrenmeye çalıştım. Ne olsaydı beni alırdınız diye sordum. Olumsuz geri bildirimlerin nedenlerini öğrenip kendime yeni bir rota belirleyerek çok yol kat ettim. Bu yüzden vazgeçmek yok. Psikolojik olarak mülakatlar, bireylerin kendilerini değerlendirmesi ve geliştirmesi için önemli fırsatlardır. Olumsuz geri bildirimler kişisel gelişim için birer kaynak niteliğindedir. Bu deneyimler sadece meslek hayatında değil, genel yaşamda da karşılaşabileceğimiz, biraz kendimizden bahseder misiniz? Bir başka mülakat anımdan bahsetmek istiyorum. Kırklareli'nden İstanbul Üsküdar'a mülakata davet edildiğim bir gün bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyordu. O zamanlar İ E T T otobüslerine yalnızca İstanbul kartı olanların binebildiğini bilmiyordum. Mülakat görüşmesinin olacağı iş yerine vardım. Kısa bir süre bekledikten sonra İnsan Kaynakları Müdürü ile toplantı odasına geçtik. Mülakatta ilk sorunun genelde bize biraz kendinizden bahseder misiniz olduğunu biliyoruz. Kendimi anlattıktan sonra İnsan Kaynakları Müdürü teknik mülakat sorularına geçmeye başladı. Bildiğim sorulara biliyorum, bilmediğim sorulara ise yapmadım ama yapabilirim cevabını vermiştim. İnsan Kaynakları Müdürü bilmediğim konularla alaycı bir şekilde konuşmaya başlayınca duruşumu bozmadan cesaretle ona şu cümleleri söyledim. Siz ister beni işe alın, ister almayın. Ben bir gün insan kaynakları pozisyonunda uzman olacağım. Bu konuşmadan sonra görüşme sonlandı. Üsküdar'dan Kırklareli'ne geri döneceğim için moralim bozulmuştu. Bu konuşmayı yapınca biraz gerildim. Deli gibi yağmur yağıyordu. Şemsiyem olsa bile yürünecek bir hava yoktu. Karşıma bir İ E T T otobüsü çıktı. Durak yoktu ama otobüs tesadüfen kırmızı ışıkta durmuştu. Beni alması için el salladım. Şoför beni görünce muhtemelen acıdı. Üsküdar merkeze gideceğimi söylediğimde aracın Kadıköy'e gittiğini ama beni merkeze giden araçların olduğu yolda indirebileceğini belirtti.
Ücret uzattığımda İstanbul kartımızı okutmamız gerektiğini söyledi. O an başımdan kaynar sular dökülmüştü. Kartımın olmadığını söylediğimde şoför sorun yok zaten kısa bir mesafe diyerek beni mahcup bir şekilde tekrar teşekkür ederek otobüsten indirdi. Üsküdar merkeze inmek için araba beklerken annemi aradım. Bu mülakatımın çok kötü geçtiğini, araba beklediğimi, birazdan minibüse bineceğimi ve Kırklareli'ne hemen geri döneceğimi söyledim. Annemle konuşurken mülakattan çıktığım iş yerinden arama geldi. Numara ekranda belirdi. Anneme mülakattan çıktığım yerden arıyorlar dedikten sonra kapattım. Hemen arayan numaraya geri döndüm. Sekreter, Esra Hanım, İnsan Kaynakları Müdürümüz sizinle görüşecek, aktarıyorum dedi. Sonra İnsan Kaynakları Müdürünün sesini duydum. Esra Hanım, az önce sizinle yaptığımız mülakat için aradım. Biz sizinle çalışmak istiyoruz. Pazartesi başlayabilir misiniz dedi. Şaşırdım. Bana göre o kadar kötü bir görüşmeydi ki. Olumlu dönüş gelince neredeyse o an ağlayacaktım. Bu iş yerinde çalışmaya başladım ve benim için uzun soluklu çalıştığım yerlerden biri oldu. Buradan söylemek istediğim şey, bazen kelimelerimizi özenle seçerek cesur bir şekilde gelecekteki hedeflerimizi korkusuzca ifade ettiğimizde kazanan biz olabiliyoruz. Bu nedenle kendi sınırlarımızı zorlamalıyız. Bildiğimiz veya bilmediğimiz şeyleri net bir şekilde ifade ederek istekli olduğumuzu gösterip yapmadığımız halde öğrenebilirim mesajını vermemiz gerekiyor. Boşuna dememişler, taşı delen suyun sürekliliğidir. Tekrar tekrar denemekten korkmayın. Mülakat deneyimlerimiz aslında bize yol gösterici birer kılavuz oluyor. Zorlandığım her mülakatta ya bir şey öğrendim ya da yeni bir yol açtığımı gördüm. Cesaretli olmaktan ve risk almaktan korkmayın. Mülakatlar kendinizi ifade etme ve potansiyelinizi gösterme fırsatıdır. Bu yüzden doğal olmaya çalışın ve kendi hikayenizi samimi bir şekilde paylaşın. Unutmayın, her mülakat bir öğrenme deneyimidir. Olumlu ya da olumsuz olsun. Her biri size bir şeyler katacak. Sorulara hazırlıklı olmak önemli ama anlık düşüncelerle de yanıt verebilmek özgüveninizi gösterir. Olumsuz geri bildirimler karşınıza çıkabilir. Bu sizin gelişiminizin bir parçasıdır. Bu yüzden pes etmeyin ve her seferinde daha güçlü çıkın. Son olarak cesaretinizi kaybetmeyin. Her mülakat sizi hayallerinize bir adım daha yaklaştırır. Ve bu bölümümü Leonardo da Vinci'nin çok sevdiğim bir sözüyle sonlandırmak istiyorum. Engeller beni durduramaz. Her bir engel kararlılığımı daha da güçlendirir.